Bir duvar köşesinde yalnız bir gölge, seni bekliyorum gözlerim dolu şekilde. Hayallerimle sarılı kalan anılar, seninle biterdi şimdi sadece yalanlar. Geceye sarmalanmış üzüntü dolusu rüzgarlar, bir zamanlar bende de bitmiş anılar var. Gözlerinde kaybolduğum bir dünyada, şimdi yalnızlığım, içimde hasret yarası var. Kaybolan hatıralar, içimde yankılar, Zaman geçtikçe daha da derin bir karanlık. Aşkım öldü, duygularım soldu, Kalbimde bir odada, yalnızca gereksiz bir ses oldu. Hasretim ben, kaderimle yüzleşemem, Yalnızlığımda kaybolmuş bir geçmişim. Sesini duymak için yolları aşındırdım, Her köşede seni aradım ama bulamadım. Gözlerim bir denizdi, dibine inemedim. Şimdi yanında yokluğum, yalnızca hatıralar var. Bir gün dönecek misin bilmem hiçbir zaman, Kalbimdeki sancıdan unutmadım ama. Duygularımın sınırında, düşüncelerim peşinde, Bütün anılarım seni özlüyor her gün yeniden. Kaybolan hatıralar, içimde yankılar, Zaman geçtikçe daha da derin bir karanlık. Aşkım öldü, duygularım soldu, Kalbimde bir odada, yalnızca gereksiz bir ses oldu. Hasretim ben, kaderimle yüzleşemem, Yalnızlığımda kaybolmuş bir geçmişim. Gözlerim dolu, yine yalnızım, aşkın hikayesi şimdi yarım kalmışım. Her gece yıldızlar bana seni sorar. Kaybolan hatıralarım gibi benimle beraber yanarlar. Yalnızlığımda kaybolan hatıralarım gibi. Yalnızlığımda, yalnızlığımda kaybolmuş bir geçmişim. Gözlerim dolu, yine yalnızım. Aşkın hikayesi şimdi yarım kalmışım. Her gece yıldızlar bana seni sorar. Kaybolan hatıralarım gibi benimle beraber yanarlar.